Hayatımın en karanlık sırrını saklamak zorundaydım. Kimseye söylenmemişti. Merhaba, benim adım Elif, yirmi bir yaşındayım. İstanbul'un küçük bir ilçesinde büyüdüm. Annem, tanıdığım en sevgi dolu insandı. Komşularımıza kurabiye yapar, geceleri başucumda oturup sevdiğim masalları okurdu. Her şey o yıl değişmeye başladı. Annem yeni bir iş bulmuştu. Bu onun için harika bir fırsattı ama sık sık seyahat etmesi gerekiyordu. Başta onun için çok gururluyduk. Pazartesi sabahları erken yola çıkar, cuma akşamları yorgun ama gülümseyerek dönerdi. Yanında küçük hediyeler getirir, tanıştığı yeni insanlardan ve aldığı önemli kararlardan bahsederdi. Fakat annemin yokluğu evimize sessizlik getirmişti. Yemek masasında kahkahalar azalmış, yerini televizyonun uğultusu almıştı. Babam hayatımızda hep vardı ama şimdi içine kapanmış gibiydi. Eskiden yaptığı küçük şakalar kardeşim Can'ı güldürürken şimdi yalnız başına vakit geçiriyordu. O zamanlar yirmi bir yaşındaydım. Artık yetişkin sayılırdım ve bir şeylerin yanlış olduğunu fark etmiştim. Babamın ilgisi bana yönelmeye başlamıştı ama bu farklı bir ilgiydi. Önceleri önemsememiştim. Günüm nasıl geçtiğini sorar, birlikte televizyon izlerdik. Hatta üniversitede olmama rağmen derslerimde yardım teklif ederdi ama zamanla davranışları giderek değişti. Okuldan döndüğümde kapıda beni bekler, birlikte dondurma yemeye ya da araba kullanmayı öğrenmeye götürmek isterdi. Kardeşim Can'dan uzak durur olmuştu. Babamın tüm dikkati üzerimdeydi. Kendi kendime, belki de annem yokken yalnızdır, bizim gibi onun da hasreti vardır diye teselli ettim kendimi. Ama derinlerde içimde bir huzursuzluk vardı. Babamla yalnız kaldığımızda ortam ağırlaşır, içimde soğuk bir his belirirdi. Sıcaklık ve güven duygusu yerini soğuk ve uzaklığa bırakıyordu. O gece odamdaki vantilatörün hafif uğultusuyla uykuya dalmaya çalışıyordum. Üzerimde yaz geceleri için tercih ettiğim ince ve rahat bir gecelik vardı. Tam uykuya dalmak üzereyken kapıdan hafif bir tıklama sesi duydum. Gece bu saatte kimse kapımı çalmazdı, hele babam hiç. Önce duyduğumun hayal olduğunu sandım ama tıklama tekrar etti. Bu sefer biraz daha yüksek. "Girebilir miyim?" diye mırıldandı babam tereddütle. Oturup üzerimdeki örtüyü daha sıkı sardım. Kapı gıcırdayarak açıldı ve o içeri girdi. Yüzü ciddi, neredeyse endişeliydi, bu haliyle ona hiç benzemiyordu. "Elif, seni rahatsız ettiğim için özür dilerim," dedi yumuşak bir sesle. "Seninle konuşmam gereken bir şey var." Başımı yavaşça salladım. Ne söyleyeceğimi bilemedim. Odaya girdi ve kapıyı kapattı. O an odadaki hava ağırlaştı, kalbim deli gibi atmaya başladı. "Ne oldu?" diye sordum. Sesim olabildiğince sakin kalmaya çalışıyordu.
Babam bana baktı, gözleri yüzümü dikkatle tarıyordu. Doğru kelimeleri arıyordu sanki. Bu hali ona hiç benzemiyordu. Genellikle kendinden emin ve kararlı bir adamdı ama şimdi kararsız ve çekingen görünüyordu. Gecelik üzerimdeki ince kumaş, onun bakışlarında sanki daha da hafif kalıyordu. Sadece annenden, Can'dan ya da işten endişeleniyor olmalı diye düşündüm. Fakat göğsümdeki sıkışma geçmiyordu. "İyi misin Elif?" diye sordu. Sesi alçak ve neredeyse tereddütlüydü. "Vücudun nasıl, kendini nasıl hissediyorsun?" Bu sorular beklediğimden farklıydı. Hafifçe utandım. "İyiyim baba," dedim. O, dudaklarını sıkıp ağır bir nefes aldı. "Annen artık evde değil," dedi, sesi kısılmıştı. "Bugünlerde hep seyahatte." Sessizlik çöktü. O konuşmak isterken kelimeler boğazında düğümlenmiş gibiydi. Gözlerimi kaçırdım çünkü söyleyeceği şeyin çok ağır olduğunu hissettim. Sonra bana baktı, gözlerimizi kilitledi ve fısıldadı. "Annesi yokken, belki bu gece burada kalabilirim." Gözlerimi kırptım. Ne söylediğini tam anlayamadım. "Burada mı kalmak?" dedim, sesim şaşkınlıktan titriyordu. Başını salladı, ardından sözleri kalbimi daha hızlı attırdı. Bedenim dokunmaya hazır. Kelimeler ağırdı, odanın havası iyice sıkışmıştı. Sanki karanlık bir bulut gibi asılı kaldılar. "Ne demek istiyorsun?" diyebildim ancak sesim titriyordu. "Hayır baba, bu yanlış. Lütfen git." Ama gitmedi. Yanımda oturmaya devam etti. Sözleri yumuşak ama ısrarcıydı. "Elif," dedi neredeyse yalvarırcasına, "sen benim konuşabileceğim tek kişisin. Annen burada değil, çok yalnızım." "Baba, sen benim babamsın," diye fısıldadım. Umarım ne kadar önemli olduğunu anlar diye. Ama ısrarı kırılmadı. Reddedince durumu başka şekilde çevirmeye çalıştı. Kendimi köşeye sıkışmış gibi hissettim. Kalbim göğsümde deli gibi çarpıyordu. O an odadaki gerilim dayanılmazdı. Üzerinde durdu ve benim savunmamı zorlayarak sınırımı aştı. Bittiğinde yatağımda donup kalmıştım. Zihnim inanmak istemiyordu. Bu bir kerelik bir olaydı, bir daha olmayacaktı diye düşündüm. Ama yanılmışım. O geceden sonra hayatım karanlık bir girdabın içine çekilmiş gibiydi. Babamın o sınırı aşması bütün dünyamı altüst etmişti. İlk başta yaşananların bir hata olduğunu, bir daha tekrarlanmayacağını umdum. Ama her gece aynı kabus yeniden yaşanıyordu. Babamın ısrarları, bahaneleri, beni yalnız bırakmayan varlığı, evimizin sıcak atmosferini zehirliyordu. Kardeşim Can henüz on yaşındaydı ve olan biteni tam anlayamıyordu. Onun masumiyeti içimde hem koruma isteği hem de çaresizlik yaratıyordu. Annemi çok özlüyorduk. İş seyahatleri uzadıkça evimizdeki neşe azaldı, sessizlik çoğaldı. Babamın davranışları evdeki huzuru tamamen yok etmişti.
Gözlerindeki soğukluk, geçmişteki güven veren adamın yerini almıştı. Bense kendimi giderek daha yalnız ve çaresiz hissediyordum. Üniversite derslerim bile artık anlamını yitirmiş, kafam sürekli evde yaşanan karanlık olaylarda dolanıyordu. Bir gün, işten erken dönen annem, evdeki garip havayı hemen fark etti. Gözlerindeki endişe, içimde bir umut kıvılcımı yaktı. Babamın davranışlarını ona anlatmaya cesaret edemedim. Korkuyordum, utandım. Ama içimdeki yük dayanılmaz boyutlara ulaşmıştı. Annemin yokluğunda yaşadığım bu kabusu kimseye söyleyememek, beni gittikçe içine kapanan bir insana dönüştürüyordu. Bir gece babam odama yine geldi. Bu sefer sessizliği bozan sadece o değildi. İçimdeki korku, utanç ve çaresizlik de yankılanıyordu. Gözlerimi kapattım, kendimi korumaya çalıştım ama o, sınırları bir kez daha zorladı. O andan sonra dayanacak gücüm kalmadığını hissettim. Kendi kendime, bunu artık gizleyemem, yardım almalıyım, dedim. O gece, evden sessizce çıkıp mahalledeki komşumuz teyze Gülşen'in kapısını çaldım. Gözlerim yaşlarla dolu, ellerim titriyordu. Kapı açıldığında sıcak ve samimi gülümsemesi beni biraz olsun rahatlattı. "Elif, canım gece gece ne oldu? Gel içeri," dedi. İçeri adımımı attığımda üzerimdeki ince gecelikten dolayı biraz utandım ama onu umursamadım. Biliyordum ki burada güvendeyim. Teyze Gülşen beni koltuğa oturttu, elimi tuttu ve "Anlat bana, ne oldu canım?" diye sordu. Gözyaşlarımı tutamadım. Yaşadığım her şeyi, korkularımı, umutsuzluğumu anlattım. Her kelime üzerimdeki yükü biraz daha hafifletti ama korkularım bitmemişti. Ona güvenmek hayatımdaki tek ışık olmuştu. O gece teyze Gülşen bana sadece dinlemekle kalmadı. "Yarın birlikte bir şeyler yapacağız Elif. Bu senin suçun değil, kimse böyle şeyler yaşamamalı," dedi. İçimde bir umut yeşermişti ama aynı zamanda evde bekleyen karanlık gerçekler yüzünden de korkuyordum. Ertesi gün annem eve dönmüştü. Onun varlığı evime biraz olsun hayat getirmişti ama ben hala yaşadıklarımı gizlemek zorundaydım. Korkularım, utancım, çaresizliğim içimde büyüyordu. Teyze Gülşen'in desteğine rağmen gerçeklerin ortaya çıkması için cesaret toplamam gerekiyordu. O gün evdeki sessizlik kırılmak üzere olan bir buz tabakası gibiydi. Her şeyin değişeceği, hayatımın tamamen farklı bir yöne gideceği bir dönüm noktası gelmek üzereydi. Ama bunu nasıl başaracağımı bilmiyordum. İçimde büyüyen o fırtınayı bastırmak artık imkansızdı. Karanlık giderek üzerime çökmeye devam ediyordu. O günlerin ağırlığı omuzlarımda giderek büyüyordu. Evin içinde dolaşırken her köşe bana babamın soğuk bakışlarını hatırlatıyordu.
Annemin yokluğunda başlayan bu korku dolu dönem, şimdi onun varlığına rağmen sona ermemişti. Aslında annemin eve dönüşü, içimde bir umut kıvılcımı yaratsa da, gerçekler hala karanlık bir gölge gibi üzerimdeydi. Üniversitedeki derslerime odaklanmak gittikçe zorlaşıyordu. Zihnim, yaşadığım kabusları tekrar tekrar oynatıyor, her an babamın o ürpertici sözlerini ve hareketlerini hatırlıyordu. Kardeşim Can ise kendi çocuk dünyasında mutluydu ama ben onun da bu karanlık sırdan zarar görmemesi için her şeyi gizlemeye çalışıyordum. Sanki kendimi bir hapishaneye kapatmış gibiydim. Dışarıdaki hayatın neşesi bana çok uzak kalmıştı. Bir akşam, annem ve komşumuz teyze Gülşen arasında gizlice yapılan bir telefon konuşmasını duydum. Anlamaya çalıştım ama kelimeler net değildi. Teyze Gülşen, "Elif için endişeliyim," diyordu. Annem ise "Her şey yolunda ama dikkatli olmalıyız," diye cevap veriyordu. Bu cümleler içimdeki korkuyu daha da büyüttü. Belki de artık bu sır saklanamazdı. Artık bir adım atılması gerekiyordu. O gece uykuya dalmakta zorluk çekerken bir yandan da kendime cesaret vermeye çalışıyordum. "Bunu sadece ben yapabilirim," dedim. Beni koruyacak, bana yardım edecek birine ihtiyacım var. Bir yandan da babamın o soğuk ve karanlık yüzü gözlerimin önüne geliyordu. Ona karşı olan korku ve tedirginlik içimde büyüyordu. Ertesi sabah üniversiteye giderken kalbim hızlı hızlı atıyordu. O gün hayatımı değiştirecek kararımı vermek üzereydim. Teyze Gülşen'in sözleri ve annemin endişeli bakışları beni güçlendirmişti. Artık sessiz kalmak istemiyordum. İçimde biriken acıyı, korkuyu ve utancı sonuna kadar anlatmalıydım. O gün ders arasında üniversitedeki danışman hocam Sayın Ayşe Hanım'la buluştum. Yanına oturduğumda ellerim titriyordu ama kararlılığımı korumaya çalıştım. Ona yaşadıklarımı anlatmaya başladım. Her kelime içimdeki yükü biraz daha hafifletiyordu. Gözlerindeki anlayış ve şefkat beni biraz olsun rahatlattı. "Elif, sen çok cesur bir kızsın," dedi. "Bu yükü artık taşımamalısın, sana yardımcı olacağım." O an hayatımda bir dönüm noktası yaşanıyordu. Artık yalnız değildim. Birileri beni dinliyor, anlıyor ve koruyordu. Ama aynı zamanda evde bekleyen karanlık sırlar ve babamın tehdidi hala üzerimdeydi. Kendimi güvende hissetmek o kadar da kolay değildi. Akşam eve döndüğümde babamın yüzü yine değişmişti. Soğuk ve mesafeli bakışlarıyla bana yaklaşmaya çalışması içimdeki korkuyu yeniden alevlendirdi. Ama artık güçlüydüm. Kendimi korumak için bir adım atmıştım. Bu karanlık hikayenin sona ermesi gerekiyordu. Her ne pahasına olursa olsun. O gece yatağa yattığımda geleceğe dair umutlarım ve korkularım birbirine karıştı. İçimde bir savaş vardı. Hem kendimi hem de kardeşimi korumak için verdiğim mücadele.
Ve o an hayatımın en zorlu sınavına hazırlandığımı biliyordum. Karanlığın içinden çıkmak için cesaretimi toplamak zorundaydım. Ancak bu yol hiç de kolay olmayacaktı. Babamın evde yarattığı o soğuk ve kasvetli atmosfer gün geçtikçe daha da ağırlaşıyordu. Artık gözlerinden kaçamıyordum. İçindeki karanlık her hareketine, her sözüne sinmişti. Annemin yokluğunda başlayan bu kabus şimdi onun varlığında bile devam ediyor, evimizi bir korku yuvasına çevirmişti. Kardeşim Can ise yaşının verdiği masumiyetle hiçbir şeyin farkında değildi. Onun bu dünyadan uzak mutluluğu içimde ayrı bir acı yaratıyordu. Bir akşam babam yine odama girdi. Üzerimdeki ince, beyaz gecelik onun bakışları altında daha da savunmasız hissettiriyordu beni. Gözlerimi kapatıp kendimi korumaya çalıştım ama o sınırları zorlamaya devam etti. Kalbim deli gibi atıyor, nefesim kesiliyordu. O an kendimi tamamen savunmasız ve yalnız hissettim. Gözyaşlarımı tutamadım, bedenim titriyordu. Yeter artık, dedim kendi kendime, bunu daha fazla sürdüremem. Ertesi gün, içimde büyüyen korku ve utançla mahallemizin sevgi dolu komşusu teyze Gülşen'in kapısını çaldım. Ellerim titriyordu, gözlerim doluydu. Kapıyı açtığında sıcak ve samimi gülümsemesi beni biraz olsun rahatlattı. "Elif, canım, gece gece ne oldu? Gel içeri," dedi. İçeri adımımı attığımda üzerimdeki ince gecelikten dolayı biraz utanmıştım ama ona güvenmek zorundaydım. Teyze Gülşen beni koltuğa oturttu, elimi tuttu ve "Anlat bana, ne oldu canım?" diye sordu. Gözyaşlarımı tutamadım, yaşadığım her şeyi, korkularımı, umutsuzluğumu anlattım. Her kelime üzerimdeki yükü biraz daha hafifletti ama korkularım bitmemişti. Ona güvenmek hayatımdaki tek ışık olmuştu. O gece teyze Gülşen sadece dinlemekle kalmadı. "Yarın birlikte bir şeyler yapacağız Elif. Bu senin suçun değil. Kimse böyle şeyler yaşamamalı," dedi. İçimde bir umut yeşermişti ama aynı zamanda evde bekleyen karanlık gerçekler yüzünden de korkuyordum. Ertesi gün annem eve dönmüştü. Onun varlığı evime biraz olsun hayat getirmişti ama ben hala yaşadıklarımı gizlemek zorundaydım. Korkularım, utancım, çaresizliğim içimde büyüyordu. Teyze Gülşen'in desteğine rağmen gerçeklerin ortaya çıkması için cesaret toplamam gerekiyordu. O gün evdeki sessizlik, kırılmak üzere olan bir buz tabakası gibiydi. Her şeyin değişeceği, hayatımın tamamen farklı bir yöne gideceği bir dönüm noktası gelmek üzereydi. Ama bunu nasıl başaracağımı bilmiyordum. İçimde büyüyen o fırtınayı bastırmak artık imkansızdı. Karanlık giderek üzerime çökmeye devam ediyordu. Evdeki o sessizlik adeta kırılmak üzere bir buz tabakası gibiydi. Her an hayatımın tamamen değişeceği o dönüm noktasına yaklaşmanın ağırlığını hissediyordum.
Annemin varlığı bir nebze rahatlatıyordu ama içimde büyüyen fırtına hala kontrolüm dışındaydı. Geceleri uykuya dalmak giderek zorlaşıyor, babamın soğuk bakışları ve o anlarda yaşadığım korkunun etkisiyle içimdeki huzursuzluk artıyordu. O sabah kalbim deli gibi çarpıyordu. Teyze Gülşen'in cesaret veren sözleri ve annemin endişeli bakışları içimde bir umut kıvılcımı yakmıştı. Artık sessiz kalmak istemiyordum. Yaşadığım acıyı, korkuyu ve utancı anlatmalıydım. Üniversitedeki danışman hocam Ayşe Hanım'la görüşmek için cesaretimi topladım. Sınıf arasında buluştuğumuzda ellerim titriyor ama kararlılığımı korumaya çalışıyordum. Anlattıkça üzerimdeki yük hafifliyordu. Gözlerindeki anlayış ve şefkat beni biraz olsun rahatlattı. "Elif, çok cesursun," dedi. "Artık bu yükü taşımanı istemem. Sana destek olacağım." Bu sözler hayatımda yeni bir sayfa açtı. Artık yalnız değildim, birileri beni dinliyor, anlıyor ve koruyordu. Ancak evdeki karanlık sırlar ve babamın tehdidi hala üzerimdeydi. Güvende olmak o kadar da kolay değildi. Akşam eve döndüğümde babamın yüzündeki soğukluk içimi yeniden ürpertti. Gözlerindeki mesafe, yaklaşmaya çalışması içimdeki korkuyu alevlendirdi. Ama artık güçlüyüm, kendimi korumak için ilk adımı attım. Bu karanlık hikaye sona ermeliydi. Her ne pahasına olursa olsun, o gece yatağa yattığımda geleceğe dair umut ve korkular iç içeydi. İçimde bir savaş vardı. Hem kendimi hem de kardeşimi korumak için verdiğim mücadele. O an hayatımın en zorlu sınavına hazırlandığımı biliyordum. Karanlığın içinden çıkmak için cesaretimi toplamak zorundaydım. Ancak bu yol hiç de kolay olmayacaktı. Yaşadığım kabusun gerçek olduğunu kabul etmek içimde büyük bir sarsıntı yarattı. Babamın sınırları zorlaması evimizin sıcaklığını paramparça etmişti. İçimde biriken korku ve utanç beni giderek daha yalnız ve kırılgan yapıyordu. Artık sadece kendimi değil, küçük kardeşim Can'ı da korumak zorundaydım. Onun masumiyeti benim için en değerli şeydi ve onu bu karanlık dünyadan uzak tutmak için her yolu deniyordum. Bir gün annemle teyze Gülşen'in gizli konuşmasını duydum. Teyze Gülşen, "Elif için endişeliyim" diyordu. Annem ise "Her şey yolunda ama dikkatli olmalıyız" diye cevap veriyordu. Bu sözler içimde yeni bir korku dalgası yarattı. Demek ki artık bu sır saklanamazdı. Bir şeyler yapılmalıydı. O gece uyku tutmuyordu. İçimdeki korku ve umut birbirine karışmıştı. "Bunu sadece ben yapabilirim," dedim kendime. Bana yardım edecek birine ihtiyacım var ama babamın soğuk ve karanlık yüzü zihnimden silinmiyordu. Ona karşı duyduğum korku her geçen gün büyüyordu. Ertesi gün üniversitedeki danışman hocamla buluştum. Ona yaşadıklarımı anlattım. Her kelime üzerimdeki yükü biraz daha hafifletti. Gözlerindeki anlayış ve şefkat bana güç verdi.
"Elif, çok cesursun," dedi. "Bu yükü artık taşımanı istemem. Sana destek olacağım." O an hayatımda bir dönüm noktası yaşadım. Artık yalnız değildim. Eve döndüğümde babamın soğuk bakışları beni yeniden ürpertti. Ama artık daha güçlüyüm. Kendimi korumak için ilk adımı attım. Bu karanlık hikaye sona ermeliydi. Her ne pahasına olursa olsun. İçimdeki fırtına dindiğinde yeni bir hayatın kapılarını aralayabileceğimi umuyordum. Ancak bu yol hiç de kolay olmayacaktı. Öyle ki bundan sonraki günler beni beklenmedik sürprizlere ve zorluklara sürükleyecekti. Olayların beklenmedik bir hal alacağına dair ilk işaretler, evimizin kapısından içeri adım attığım o sabah kendini gösterdi. Annem, yüzündeki endişeli ifadeyle beni karşıladı, gözlerinde gizlenemeyen bir korku vardı. "Elif, bugün bizim için çok önemli bir gün," dedi fısıldayarak. "Teyze Gülşen'le konuştuk, artık daha fazla bekleyemeyiz." Kalbim hızla atmaya başladı, içimde hem korku hem de umut vardı. Nihayet gerçeklerle yüzleşmeye hazırdım ama bu düşündüğümden çok daha karmaşık olacaktı. O gün, üniversite danışmanımla yaptığımız görüşmeden sonra eve dönerken mahalledeki herkesin fısıltılarını duymaya başladım. "Elif'in başı dertteymiş," diyorlardı. Gözlerimden kaçmayan bu bakışlar içimdeki utancı daha da büyüttü. Her adımda biraz daha yalnızlaşıyor, güvenim sarsılıyordu. Kardeşim Can'ın okuldan arkadaşlarının bile bu sözleri duyduğunu düşündükçe içim parçalanıyordu. Akşam olduğunda evde havanın ağırlığı daha da arttı. Babam sessizce köşede otururken gözleri karanlıktı. Yüzünde dışarıya yansıtmadığı derin bir öfke vardı. O an onun içindeki canavarın gerçek yüzünü ilk kez bu kadar net gördüm. Gözlerimizin karşılaştığı anda içinde tuttuğu fırtınanın beni hedef aldığını fark ettim. Ama işin en şaşırtıcı kısmı annemin beklenmedik tepkisiydi. Normalde sakin ve şefkatli olan o, babama karşı sert ve kararlı bir duruş sergiliyordu. "Bu evde artık böyle şeyler olmayacak," dedi. Sesi hem korkutucu hem de umut vericiydi. O an, yıllardır saklanan sırların patlamaya hazır bir volkan gibi olduğunu anladım. Ancak asıl şok, babamın evden ani ve beklenmedik bir şekilde ayrılmasıyla yaşandı. Gözlerimizin içine bakmadan, hiçbir açıklama yapmadan kapıyı çarparak çıktı. Bu hareketi hem bir kurtuluş hem de yeni bir kabusun başlangıcıydı. Çünkü arkasında bıraktığı sessizlik, ailemizin üzerinde daha önce hiç hissetmediğimiz bir ağırlık yarattı. O gece, kardeşimle birlikte otururken içimdeki korku ve umut arasında gidip geliyordum. Sanki yeni bir sayfa açılmıştı ama sayfanın ne yazacağı henüz belli değildi.
Bu beklenmedik dönüş hayatımızı tamamen değiştirecekti. Ama beni bekleyen asıl sürprizler henüz ortaya çıkmamıştı. Çünkü bu hikayenin derinliklerinde kimsenin tahmin edemeyeceği karanlık sırlar saklıydı. Babamın evden ani ve soğuk çıkışı evimizin havasını tamamen değiştirmişti. Kapının sertçe kapanmasıyla birlikte ardında bıraktığı sessizlik sanki tüm dünyamı yutacak kadar büyüdü. Annem, gözlerinde kararlılık ve derin bir hüzünle sessizce odama doğru yürüdü. O an, bu yaşadığımız şeyin sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç olduğunu anlamıştım. Ama bu başlangıç, düşündüğüm kadar kolay olmayacaktı. Gecenin ilerleyen saatlerinde annemle uzun uzun konuştuk. Bana sarılırken gözlerinden akan yaşlar gerçek acıyı anlatıyordu. "Elif, seni koruyacağım," dedi yumuşak ama kararlı bir sesle. O an, içimde ilk defa biraz olsun güven duygusu belirdi. Ama aynı zamanda yıkılan ailemizin enkazında yürüyebileceğim uzun ve zorlu bir yol olduğunu da biliyordum. Ertesi gün polisler kapımızı çaldı, soruşturmalar başladı. Babamın davranışları artık gizlenemez hale gelmişti. Komşuların, öğretmenlerimin ve en önemlisi benim ifadelerim onun suçunu ortaya koyuyordu. Her kelimem hem korkunç bir yük hem de özgürleştirici bir adım olmuştu. Kardeşim Can'ın güvenliği için savaşırken kendi içimde de büyük bir mücadele veriyordum. Ama en beklenmedik olay babamın mahkemede sergilediği tavırdı. Soğukkanlı, hatta zaman zaman umursamazca davranıyordu. Gözlerinde pişmanlık yoktu, sanki yaptığı hiçbir yanlış yoktu. Bu soğukluk içimdeki yarayı derinleştirdi. Çünkü onu bir zamanlar çok sevmiştim. Onun gerçek yüzüyle yüzleşmek hayal kırıklığımı katladı. Mahkeme günleri zor geçti. Şahitlik yapmak, yaşadığım acıyı tekrar tekrar anlatmak demekti. Ama artık sustuğum, sakladığım o karanlık sır gün ışığına çıkmıştı. Her kelimem adaletin yerini bulması için atılmış bir adımdı. Annem ve teyze Gülşen her daim yanımda oldular. Onların varlığı güç kaynağım oldu. Ancak en dramatik an mahkemenin sonunda geldi. Hakim babamı on beş yıl hapis cezasına çarptırdı. Bu karar içimde hem bir rahatlama hem de derin bir hüzün bıraktı. Çünkü bu, ailemin parçalandığı ve asla eskisi gibi olmayacağı gerçeğinin resmi kabulüydü. Gözyaşları içinde yeni bir hayatın kapısını araladığımı hissettim. Ama aynı zamanda geçmişin gölgeleri hala peşimdeydi. Ve işte tam o anda hayatımın kontrolünü yeniden ele almanın eşiğindeydim. Ama gelecekte beni bekleyen sırlar düşündüğümden çok daha karanlık ve karmaşık olacaktı. Çünkü her yara derinleştikçe yeni acılar ve bilinmezlikler ortaya çıkarıyordu. Babamın mahkemedeki soğuk ve umursamaz tavrı içimde tarifsiz bir boşluk yarattı. Onun gözlerinde hiçbir pişmanlık görmemek, çocukluğumdan beri taşıdığım güven duygusunu paramparça etti. O an anladım ki, hayatımın en büyük ihaneti sadece yaşadığım acı değil, aynı zamanda sevdiğim bir insanın karanlık yüzüydü.
Bu gerçekle yüzleşmek beni hem güçlendirdi hem de derin bir yalnızlığa itti. Mahkemenin son günü salon ölüm sessizliğine bürünmüştü. Hakim, babamın on beş yıl hapis cezası aldığını açıklarken zaman yavaşladı sanki. O an içimde ağır bir yük kalktı. Adalet yerini bulmuştu. Ama aynı zamanda ailemizin parçalanışını da derinden hissettim. Annem gözyaşlarına hakim olamıyor, teyze Gülşen ise elimi sıkarak yanımda duruyordu. Bu iki kadın hayatımın en büyük destekçileri olmuştu. Onların varlığı olmasaydı bu karanlık yolculukta kaybolabilirdim. Mahkeme çıkışı evimize döndüğümde her şey artık farklıydı. Ev eskisi gibi neşeli ve sıcak değildi. Sessizlik ve hüzün her köşeye sinmişti. Kardeşim Can'ın masum yüzü bile artık eskisi kadar parlak değildi. Onun için güçlü olmak zorundaydım. Çünkü o benim her şeyimdi. Bu yıkılmış aileyi yeniden ayağa kaldırmak benim omuzlarıma yüklenmişti. Ancak yaşadıklarım sadece bir başlangıçtı. İçimdeki yaralar derinleştikçe yeni karanlık sırlar ve zorluklar ortaya çıkmaya başladı. Geçmişin gölgeleri peşimdeydi ve onları tamamen geride bırakmak kolay olmayacaktı. Bazen geceleri hala babamın soğuk bakışlarının üzerimde dolaştığını hissediyordum. Bu korku yeni hayatımın içine sızıyordu ama ben pes etmeyecektim. Hayatımı yeniden kurmak, acılarımı iyileştirmek için mücadele edecektim. Bu mücadele yalnızca benim değil, benim gibi acı çeken diğer çocukların da hikayesiydi. Bu yüzden yaşadıklarımı paylaşmaya, başkalarına umut olmaya karar verdim. Hikayemin sonunda karanlığın içinde bile bir ışık olduğunu öğrenmiştim. Ve şimdi, tam o anda, hayatımın en büyük sırrı hala çözülmeyi bekliyordu. Çünkü geçmişin derinliklerinde kimsenin tahmin edemeyeceği başka sırlar, başka acılar saklıydı. Onların peşine düşmek beni bambaşka bir yolculuğa çıkaracaktı. Bu yolculuk hem korkutucu hem de aydınlatıcı olacaktı. Ve ben o yolculuğa çıkmaya hazırdım. Yaşadığım tüm acıların ve yıkımların ardından hayatımda yeni bir sayfa açmaya çalışıyordum. Babamın mahkeme salonunda aldığı on beş yıllık hapis cezası, adaletin yerini bulduğunun simgesiydi. Ama evimiz artık eskisi gibi değildi, sessizlik ve hüzün her köşeyi kaplamıştı. Kardeşim Can'ın masumiyeti elimden tutuyordu, annemin gözlerinde ise hem yorgunluk hem de umut vardı. Onların varlığı hayatta kalmam için tek dayanağımdı. Günler geçtikçe yaşadıklarımın ağırlığı omuzlarımı eğerken içimde bir güç filizleniyordu. Bu güç sadece kendim için değil, benim gibi sessiz kalan, acı çeken diğer çocuklar için de bir umut ışığıydı. Hikayemi paylaşmak, bu karanlık sırları gün yüzüne çıkarmak istiyordum. Çünkü biliyordum ki sessiz kalmak en büyük suçtu. Bir yandan hayatımı yeniden kurmaya çalışırken, diğer yandan geçmişin gölgeleri hala üzerimdeydi. Zaman zaman geceleri uykusuz kalıyor, babamın soğuk bakışlarının beni takip ettiğini hissediyordum ama artık korkmuyordum çünkü yalnız değildim.
Annem, teyze Gülşen ve üniversitedeki danışman hocam yanımdaydı. Onların desteğiyle karanlığın içinden çıkmayı öğreniyordum ama tam o anda hayatımın en büyük sırrı hala çözülmeyi bekliyordu. Geçmişin derinliklerinde kimsenin tahmin edemeyeceği başka sırlar, başka acılar saklıydı. Onların peşine düşmek beni bambaşka bir yolculuğa çıkaracaktı. Bu yolculuk hem korkutucu hem de aydınlatıcı olacaktı ve ben o yolculuğa çıkmaya hazırdım. Ama bilmiyordum ki bu yolculuğun sonunda beni bekleyen gerçekle karşılaşmak hayatımı bir kez daha altüst edecekti. Çünkü bazı sırlar gömüldükleri yerden asla kolay kolay çıkmazlar ve bazen en yakınlarımız bile en büyük düşmanımız olabilir. İşte tam bu noktada geçmişin karanlık perdeleri aralanmaya başlamıştı.